Merhaba hocam. Nasılsınız?
Merhaba Mustafa'yım, sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim hocam. Hocam size bir soru sormak istiyorum.
Tamam.
Bir bilgisayar mühendisliği öğrencisi öğrencilik hayatında neler yapmalı, neler yapmamalı?
Neler yapmamalı daha basit, neler yapmamalıdan bahsedelim. Birincisi hocalara sürekli gereksiz mailler atmamalı mesela, tamam mı? <laughs> Şimdi bak.
Ne gibi hocam?
Ya şimdi ben mesela tamam 300-500 tane mail aldım Türkiye'ye geldiğimden beri. Ve bunlar mesela danışmanlık yapıyoruz değil mi hocalar?
Evet.
Ya bunlardan belki bir ya da ikisi danışmanlıkla alakalı. Diğerleri yani gereksiz mailler oluyor. Hocam hastalandım, sınava girecek miyim? Hocam işte şu dersin sınavı saat kaçta, hangi gün olacak? Ya bunlar zaten bölüm sitesinde falan var. Tamam yani bu tür not istemek başka bir örneği bunun.
Evet.
Bu tür şeyler. Tabii çok ekstrem bir durum yoksa. Şimdi neler yapmamalı? Başka neler yapmamalı? Neler yapmalıya geçelim. Tamam biraz o zaman.
Evet hocam.
Bir, portfolyo mesleğindeyiz biz, değil mi şu anda? Yani ben gençkenki bilgisayar mühendisi de şu anki bilgisayar mühendisi farklı. Artık şirketler ne istiyorlar? Özgeçmiş bile istemiyorlar. GitHub linkinizi gönderin diyorlar.
Hı hı, GitHub önemli.
Niye? Tabii çünkü bizim yaptığımız bütün projeler orada, değil mi? Yani birinci sınıfa başlar başlamaz bir GitHub hesap açacaksınız.
Hı hı.
Okuldaki dersler olsun, stajlarınız olsun, yaptığınız kodları oraya koyun. Kendi başınıza yaptığınız. Şimdi şöyle kullananlar var GitHub'ı. Çocuk açıyor GitHub.
Evet hocam.
Bir iki ay projeye uğraşıyor, diyorum ki bak GitHub'a koy falan. Adam proje bitince zıplayıp GitHub'a koyuyor. Bu değil. Tamam. GitHub'ın amacı nedir? GitHub nedir? GitHub yani sizin koddaki herhangi bir anınızı snapshot alan, kaydeden bir sistem. Tamam. Çünkü ben mesela yani Git versiyon sistemini ilk duyduğumda çok hoşuma gitmişti. Ya böyle bir şeyler var demek ki. İlk 2005'te falan duydum. Yani vay be. Çünkü bir kod yazıyorsun, yazıyorsun. Bu kod sürekli değişiyor. Bazen hatalar yapıyorsun. Bazen diyorsun ki keşke 3 hafta önceki haline geri gitseydi bu kod. İşte bu her anda bir resmini çekmek kodun GitHub. Diğeri birinci sınıftan sonra bence hemen artık projeler yapmaya başlamamız lazım.
Birinci sınıfta biraz daha relax mı geçirmesi gerekiyor hocam öğrenci? Ya da İngilizce.
Ya birinci sınıfta İngilizce öğrensin, biraz üniversite hayatına girsin. Ya birinci sınıfta çünkü çok fazla şey, ya programın temellerini öğreniyorsunuz ancak işte.
Evet.
Hani biraz korkutabilir ama yani en geç birinci sınıfın sonunda. Hani ilk dönemde de başlayabilir. İlk yarı yılda da başlayabilir. Artık yani şöyle bir proje nasıl yazılır? Bir şeyler kafasında sorgulayıp başlaması lazım. Yapma mantığına girmesi lazım bir öğrencinin. Şimdi yani şu anda bizim en büyük sıkıntımız şu bilgisayar mühendisliğinde çok fazla opportunist öğrenci var. Mesela belki bir bölüm %80'i tamam mı? Sırf bu işi abi parası iyi, yurt dışına kaçma anahtarı, popüler bir meslek diye seçiyor. Tamam yani aslında bilgisayar mühendisi nasıl seçmeli? Yani bu işi seversen seçmen lazım. Tamam yani herhangi bir işi. Çünkü yani hani şunu diyorlar, ben mesela bu işte nasıl ilerlemeliyim? Ne yapmalıyım? Nasıl geliştirmeliyim? Aslında bu soru kendi kendine yanlış bir soru.
Neden?
Nasıl hocam yani? Yani herkes bunu merak ediyor. Bir şekilde ilerlemek istiyor kariyerinde.
Yani zaten yani şöyle düşün, herhangi bir alanda müzisyen olsun, resim olsun, film olsun, herhangi bir alanda bilgisayar olsun.
Bunu sorması doğal değil mi?
En üst düzey insanları düşün. Ya bu adamlar oturup hani şey yapmadılar ya bu konuda kendimi nasıl geliştiririm? Adam sürekli o iş üzerine yoğunlaştı.
Kendiliğinden oluyor mu diyorsunuz?
Kendiliğinden tabii yani.
Gerçekten isteyince.
Gerçek ya kendinden hayır yani çünkü yani kendi oluyor ve o iş sana çalışmak gibi gelmiyor. Zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Tamam, ben mesela çocukken bize bilgisayar geldiğinde abimle kardeşim oyun oynarken ben kod yazıyordum. Tamam yani çünkü insanlar farklıdır. Tamam mı? Ve bu 20 yaşında da olabilir. 25 yaşında da başlayabilirsin kod yazmaya. 30 yaşında da olabilir. Yani şunu demek istemiyorum, yanlış anlamayın. Ya kod yazmaya 5 yaşında başlamadıysanız bu işi bırakın, onu demek istemiyorum ama yani kodlamayı gördükten sonra tamam mesela bizim öğrenciler oluyor bazen. Ben mesela sınav derslerde proje veriyorum. Diyorum ki iki tane şıkkınız var. Bir, ya kod yazacaksınız, gerçek bir network projesi, network uygulaması ya da bir sunum yapacaksınız, bir konu anlatacaksınız. %80'i konu anlatmayı seçiyor, kod yazmamayı seçiyor. Yani şimdi bu kişilere ne kadar bilgisayar mühendisi diyebiliriz?
Burada eksiklikleri mi görüyorsunuz hocam ilerleyen yıllarda?
Ya burada şu var ya, bir insana kod yazma fırsatı verildiği zaman her zaman kod yazmayı seçmesi lazım. Tamam mı? Yani değil mi?
Yani orada kendini iyi hissetmesi gerekiyor diyorsunuz kod yazarken.
E tabii yani, tabii. Ya çünkü yani bilgisayar mühendisi yapmaya dayalı bir iş. Tamam mı? Yani biraz öyle. Hani
Hocam peki burada öğrenci okul proje dengesini nasıl kurmalı sizce?
evet, bu zor bir soru olabilir. Şöyle. Bakın ikinci sınıftan itibaren girebiliyorsanız iyi bir hocanın yanına ya da iyi bir şirkete, tamam, ya da kendi kendinize hiçbirisi yoksa girip gerçekçi bir proje yapmaya çalışın. Bu Udemy'den bir tutorial izleyip onu takip etmek değil. Yani herkesin klavyeyle oradaki bir şey kopyalama yeteneği var. Bu eminiz yani ama burada bizim beklediğimiz şey şu. Geçen gün bir video izledim. Şöyle bir şeyden bahsediyordu. Bir konuda siz temelleri öğrendikten sonra, tamam mı? Programlamanın temelleri nedir? Değişkenler, döngüler, koşullu ifadeler, if else, değil mi?
Döngü. Flow. Evet.
Fonksiyonlar. Bak, yani sınıflar bile yok. Tamam mı? Çünkü prosedürel programlama dillerini düşün. Ya bu dört şey öğrendiğinde hadi sınıfları da koy, 5. Artık sen, tamam mı? Yani herhangi bir projeye atılma konusunda yeterli bilgin var. Bundan sonra artık tutorial'lar izleyebilirsin ya da kendi kendine yapmaya çalışabilirsin. Tamam mı? Hata bu. İkinci sınıfın yazını, üçüncü sınıfın yazını, dördüncü boş geçmeyin. Tamam, gidin bir gerçek bir projeyle uğraşın. Sen şimdi mesela ben bir proje verdim sana, değil mi?
Evet hocam.
Kaç, bir hafta, bir ay mı çalıştık biz beraber?
Bir ay oldu sanırım yaklaşık.
Bir ayda ne kadar şey öğrendin?
Çok, çok şey öğrendim hocam.
Çünkü niye? Gerçek bir proje yapıyoruz.
Ya çok hızlı ilerliyor.
Hani şunu gördün ya, bir yazılmış bir uygulamayı Google Market'e koymak bile başlı başına
Evet. En büyük sıkıntılardan biri mesela oymuş.
en büyük bir sıkıntı ve bunun bir dersi yok yani, tamam mı? Orada bile 50 tane şey var.
Evet, bunu yapmadan zor hocam, evet.
Çünkü gerçek bir şeyi oturup koyacağın zaman bütün Uç durumları da düşünmek zorundasın. Tamam, şimdi okul projelerinde biz simplify diyoruz genelde, tamam mı?
Evet, beklenmedik şeyler oluyor ya.
Mesela tamam şöyle yapın, olayın çekirdeğini anlayın deniyor, değil mi? Şimdi ben mesela network dersi veriyorum. Geçen sene şaşırdığım şey, network projesi yapılacak. Network üzerinden oyun oynanacak. Yapan 5 grup varsa 4 tanesinin network oyunu lokalde çalışıyor, bilgisayarda çalışıyor. Yani aynı bilgisayarda ya bu nasıl bir network projesi? Böyle bir <laughs> network projesi mi olur? <laughs> Yani insan biraz yani düşünecek yani bir şey yaparken. Ya ben böyle bir şey yapıyorum ama mantıklı mı? Çok web olabilir. Mesela ikinci sınıfın başında, birinci sınıfı bitirdik. Neye atılabiliriz? Oyun geliştirme, web, mobil geliştirme gibi konulara bakmaya başlayabilirsiniz. Belki yapay zeka için biraz erken olabilir ama.
Ya olabildiğince hemen bir projeye, gerçek bir şeyler yapmaya teşvik ediyorsunuz öğrencileri.
Tabii tabii. Yani mesela web dersi alıyor öğrenciler. Diyorum bir bakabilir miyim web projene? Nerede adresini ver. Web'e koymadım. Niye? İşte ya asıl olay o zaten, tamam mı? <laughs> Yani o işi zor, gördün sen bunu değil mi? Biz bir web üzerine çalışıyoruz.
Evet.
Asıl zorluk kodda değil. Yani asıl şey onları koymak, onları ölçeklendirmek, oradaki konfigürasyon başlı başına bir yetenek. Çünkü Google'ı deploy etmek başlı başına şey, konfigürasyonlar sürekli değişiyor, dokümantasyonlar sürekli değişiyor gibi şeyler var.
Evet, deploy etmek süreci.
<clears throat> Neler yapmamalı konusunda bir de şunu kesinlikle yapmamalı, kopya çekmek. Yani ya ben buna hep bilgisayar, yani hiçbir öğrenci kopya çekmemeli.
Kopya.
Bilgisayar öğrencisi hiç çekmemeli. Çünkü bakın şimdi üniversiteye giriyorsunuz. Bir kere şunu anlamanız lazım. Yani üniversiteye giren adamın amacı şu olması lazım. Bilgisayar mühendisi olmak değil ilk amacın.
Ne hocam? Yani bilgisayar mühendisi olmak için giriyoruz gibi düşün.
Ama
Yani buraya geldim, bilgisayar mühendisi olacağım gibi.
ha, ondan önce şu soruyu sorman lazım.
Öyle bir düşünceyle giriyoruz.
Bilgisayar mühendisi olabilir miyim? Sevebilir miyim?
Olabilir miyim?
Tabii.
Bunu da sorgulamamız mı?
Yani tabii tabii. Tabii bunu kimse sorgulamıyor. Mesela bak ben internette geçen videolar izliyorum, tamam mı? İşte şu elektronikçi bilgisayar mühendisi olabilir mi? İşte İngilizce bilmeyen bilgisayar mühendisi olabilir mi? Coğrafya bilmeyen bilgisayar mühendisi olabilir mi? Kimyam zayıf bilgisayar mühendisi olabilir miyim? Elazığlıyım bilgisayar mühendisi olabilir miyim? Her konuda Türkçe soru var. Ama şu konuda soru yok. Yani zeka gerektiriyor mu bilgisayar? Böyle bir video yok Türkiye'de. Yani bilgisayar mühendisi olmak için zeka gerektiriyor mu diye bir soru yok. Çünkü ben ya belli bir zeka gerekiyor bence.
Peki gerektiriyor mu hocam? Yani zeki olmamız gerekiyor mu yani? Belli bir zeka.
Çünkü bak böyle video yok.
Nerede hocam bu eşik?
Şimdi şöyle. İngilizce'de böyle çok video var. Ve sorular da var. Ama Türkçe'de yok. Çünkü Türkçe'de biz eğitim sistemimiz öyle olduk. Herkes çok zeki, tamam mı? Herkesin çocuğu çok zeki ama çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Ondan şey yani bazı insanlar da var ki diyorlar ki ben zekaya inanmıyorum. Ya ben kendimi çok zeki insanlar gördüm bilgisayar mühendisi. Vay be falan dedim. Tamam. Çok aptal insanlar da gördüm yani. Hani kafası, şimdi Amerikan bir sözü var. Not cut out for this job. Yani bu iş için değilim. Not cut out, tamam yani bu için kesilmemiş, yontulmamışım. Tamam mı? Öyle şeyler var bence. Bunu nasıl anlarsın? Proje yap, Yapıyorsun, uğraşıyorsun. Hoşuna gitti mi?
Evet, evet. Gitti yani zevk alıyorum.
Tamam, yapabildin mi? Yaptın.
Evet, zorlanıyorum ama yapıyorum.
Tamam. Değil mi? Ha, zorlanıyorsan ama yapıyorsun. Güzel. O zaman yapabiliyorsun. Tamam ama hiç denemezsen proje yapmayı 4 sene boyunca.
Evet, bunu hiç evet.
Kopya çekersen, tamam mı? Dersen ki ben 3,5 not yapayım, beni zaten şirketler alır. Tamam, şirketler zaten dünya kadar paraları bir nota bakıp şey yapıyorlar değil mi?
İşe yaramıyor mu hocam not?
Bence yaram. Ya ben kendi şirketim var. Ben mülakat alırım.
Evet.
Mülakat almayan bir şirket bilmiyorum.
Herkes herkes alıyor ya.
Herkes alır. Var mı? O zaman derdi ki biz 3,5'ları hemen alıyoruz. Kapının önünde beklerdi şirketler. Değil mi? Şirketler sürekli ne diyor bize? Biz adam bulamıyoruz. Değil mi? Orada şurada mezuniyet diplomasını orada çekerlerdi arabaları.
Evet.
Transkripte bakıp götürürler şirkete. <laughs> Öyle değil ya.
Öyle olmuyor mu hocam pratik?
<laughs> Öyle değil. Öyle değil bence. Ya notun önemi şu. Ya bu adam disiplinli bir şekilde çalışıyor. Ne iş verilirse yapıyor gibi. Tamam mı? Ama aslında en iyi programlamacıları düşünürsen ya bunun şey motivasyonu yok ki bu çocuğun. Herhangi bir derste çalışmak. Bu çocuk sadece mesela tamam oyun geliştirmeye çalışıyor. Diğer derste sallamıyor ya da web'e çalışıyor.
Evet.
Tamam mı? Gibi. Mesela bizim öyle öğrencilerimiz oluyor yani. Örnekleri var yani bunun. Ama yani bir de mesela çünkü bu önemli bir şey. Tam kaçırmaman lazım bunu. Yani ben gerçekten bu iş için yatırılmışım. Birinci sınıfın sonunda, tamam mı? Diyeceksin ki ha evet bu iş bana göre değil ya da bu iş bana göre seviyorum. Onu fark edersin, hissedersin. Tamam. Yani çok biraz kafanda kuşku varsa ikinci sınıfta bekle. İkinci yazına bak.
Evet.
Çünkü yani 25-30 yaşına gelene kadar, yani 25-30 yaşından sonra bir sürü meslek değiştirip başlayan çok insan var. Yani hani
Biraz hocam bir çekince oluyor yani. Ben şimdi girdim okula. Mesela aileme işte ben bu iş için değilmişim demek mesela veya bu işi nasıl kotarabilir bir öğrenci mesela gerçekten anladıysa bu iş bana göre değil de. Ya buna vardıysa mesela çok zor olabilir üniversite öğrenci için.
ya şöyle söyleyeyim, ben mesela bir de şu var. Şimdi mesela bir de ben bazı öğrencilerime samimi olduklarıma diyorum ki bak sen tamam. Ya şunu diyorum ben demişimdir de. Ya sen bu işi bırak, bu iş sana göre değil. Tamam.
Evet.
Bırakanlar da olmuştur, bırakmayanlar da olmuştur. Ya da şunu demişimdir. Yani sen bak tamam bu işi yapabilirsin. Evet güzel ama şu falanca iş bence sen şu konuda çok daha yeteneklisin. Bence onu düşün. Tamam. Onlar da mesela arar ararlar. Hocam nasılsınız? Hocam çok doğru bir karar vermişsiniz. Çok teşekkürler. Yani ben de çok, yani herkese demiyorum bunu. Yani 100 öğrenciden bir iki kişi emin olabilirim. Onlar diyorum. Yani şimdi bu videonun üzerine gelip bana söylemeyin. Yani sormayın şunu. Hocam ben de bilgisayar mühendisi olacak bir şey görüyor musunuz? Işık görüyor musunuz? <laughs> Sormayın. Ama Yani şu var. Ya şuna benzetiyorum ben. Bir de zeka, ya şu da yeterli değil. Mesela zekisindir, tamam mı? Çalışmıyorsundur, yine olamazsın. Tamam şimdi ya gelemezsin bak.
Bir efor da gerekiyor yani. Çok zeki olmak da yetmiyor.
Şöyle bir benzetme yapayım. Şimdi tıraş fırçaları vardır, değil mi?
Evet.
Şimdi tıraş fırçalarının tüyleri, kılları üçe ayrılır. Bir, porsuk fırçalar. En kaliteliler bunlardır. Alır almaz çok yumuşaktırlar bunlar. Çok pahalıdırlar. 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira fiyatları vardır. Aldığın gibi yumuşacıktır bunlar. Domuz tüy fırçalar vardır. Tamam mı? Bunlar aldığında serttir ama yıllar içerisinde kullanı kullanı öyle yavaşlar, yumuşar ki porsuklardan daha iyi bir hale gelirler. Tamam mı? Başlangıçta daha kötüdür ama yıllar geçtikçe daha çalışmaya benzetirim ben bunu. Şimdi porsuk zeki öğrenci gibi, domuz istekli, gayretli ama o kadar zeki olmayan öğrenci ama çalışa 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 porsu da geçiyor. Bir de sentetik fırçalar vardır. Bunlarla ne kadar fırça yaparsan yap bunlar yumuşamaz, bunlar kırılmaz. Çünkü diğerleri doğal fırçalar olduğu için onlar kırılırlar, çok güzel bir yüzeyleri oluşur. Ama bu sentetik fırçalar tamam sentetik materyal olduğu için o işe yatkın değildir. Ucuzdurlar, tamam mı? Yüzünü çizerler. İstediğin kadar kullan. Tamam şimdi sentetik fırçalar neye benziyor burada? Ya belirli bir zekan eşik seviyesinin altındaysa fark etmiyor. Tamam yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hocam bunun bir örneği var. Mesela bir if else'i 6 ayda öğreniyorsan tam if else'nin ne olduğunu. Ya bu iş için yaratmamışsın, tamam mı? Yani bu kadar kaynak var diyor. Hadi hoca kötü. Dünya kadar kaynak var. Anladın mı? Çünkü bilgisayar mühendisliğinin bir yönü de şu. Kaynakları kullanmak. İnternetteki. Bir kaynağa bağlı kalmamak. Şimdi benim herkese tavsiyem şu kapatmadan. Tonlarca bilgisayar mühendisliği üzerine yabancı olsun, Türk olsun kaynaklar var. CS50 var çok güzel kaynaklar. Türk kaynakları var çok güzel, tamam mı? Yani mesela diyelim ki bir konuyu anlamıyorsunuz. Bir başka kaynaktan öğrenmeye çalışın. Bir başka kaynaktan öğrenmeye çalışın. Kaynaklarınızı değiştirin. Yani bir kaynak kısıtlı kalmayın. Yani çok klişe bir şey söylüyormuşum gibi geliyor ama bu mesela ben de bile olmuştur. Bir algoritma kitabını hiç beğenmemişimdir. Gitmişim başkasını tamamen anlamışımdır konuyu. Çünkü
Burada belki de o kullandığımız, ya kendimizi suçlamadan önce de bir baktığımız kaynağı değiştirmek de önemli bir şey o zaman yani.
tabii. Kesinlikle. En az 3-5 kaynağı değiştirin. Yazılı kaynağa geçin, video kaynağına geçin. Yani türlü türlü kaynaklar var yani.
Hocam burada o zaman İngilizcenin bir önemi oluyor yani kaynak çeşitliliği açısından yani.
Kesinlikle.
İngilizcemiz varsa daha fazla kaynağa erişiriz.
Kesinlikle üniversite yani ya CS yani gerçi altyazılar falan yapıyorlardı CS50 bir ara.
Evet.
Türkçe yapmışlardı. Sonra kaldırıldı. Geçen öğrenciye gösteremedim. Kodluyoruz org galiba yapıyordu. Sonra şu anda göremedik biz onu geçenlerde. CS50 mesela çok güzel bir ders. MIT'nin program dersi de çok güzel bir ders. Ben mesela bizim zamanımızda MIT'nin sadece lineer cebir dersi vardı. Bir de elektronik giriş dersi vardı. Yani ben o dersleri gördüğümde aklım gitmişti. Yani vay be, bu konuları nasıl anlatıyorlar ya, ne kadar güzel anlatıyorlar yani. Ne kadar algoritmalar dersi vardı. Şimdi bütün dersler online. Dünyanın en iyi hocalarının dersleri var. Yani çok güzel kaynaklar var. Yani şu anda gelişmek için çok iyi bir çağdasınız. Tamam, yani.
Buradaki sıkıntı herhalde şu. Yani sizin de sorunuz şu. Hangi kaynağı takip edeceğim?
Evet.
Yani buradaki bir yanlış da şu olur. İşte falanca hoca çok iyiymiş. 5 milyon abonesi var, o zaman çok iyidir. Genelde böyle değil. Onu araştırıp bulmak lazım. Ben kitapları tercih ediyorum. Öğrenciler genelde videolar mı tercih ediyorsunuz siz? Herkes değil mi?
Evet, değil mi?
Çünkü ben kitabı da daha çabuk tarayabiliyorum, tamam, ilgili yerle.
Yani
Daha çabuk okuyorum. Videoda beklemem lazım bir daha. Tamam mı, neyin ne olduğunu. Ama hani sen de şunu görmüşsündür. Bir işi öğrenmenin en iyi yolu nedir?
yapmak.
Yapmak.
Yani yapmak.
Yazılımda yapmak. Tamam, yapmadığın, yazmadığın kodu anlaman çok zor.
Çok zor hocam, zor oluyor.
Yani hani video izlersin dersin tamam çok kolaymış bu. <laughs> Oturursun yapmaya çalışırsın. Heh, yani olmaz o.
Evet.
Ondan yapınca belki birkaç kere yazacaksın aynı kodu, o zaman oturur.
Evet hocam. Recursive bir ödev vermişti hocamız. 6-7 satır ama 1,5 günde anca yapabildim. 2 günde full time çalışarak. Gerçekten. Ve başka arkadaşlarım attı burada ne hata var diye. Aynı yazdığım kodu onlarınkini anlayamadım yani. Oturup illa bir daha uğraşmam falan gerekti yani. Şey olmuyor mesela. Sadece algoritmayı okuyup geçince yazamıyorsun. <laughs> Yazmak için ayrı bir şey yapman gerekiyor yani. Zaman ayırman gerekiyor.
O davranış kırmak da çok önemli. Yani tutorial'ın bir tehlikesi şu. Adam yazıyor, sen yazıyorsun. Adam yazıyor, sen yazıyorsun.
Evet.
Ve böyle bir zorluğu aslında yaşamıyorsun. O zorluğu yaşamak lazım.
Evet hocam.
Bir de bitirmeden şunu söyleyeyim. Musa, var mı başka bir sorun?
Yok hocam.
Ya şu soru çok geliyor. Hocam niye video çekmiyorsunuz falan.